Merhaba arkadaşlar, Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben güne kayısı çekirdeği yiyerek başladım. Miray Hanım kendine tarz yapmış, kendini çekmemi istedi. Ufaklık. Zeynep böyle siyah takılıyor ya, onun şapkasını takmış ve şimdi kendini çekmemi istedi. Video çektiğimden haberi yok. Arkadaşlar bugün ayakkabılığı boyayacağım. E, boya aldım. Ayakkabılığı da boşalttım. Şimdi boyamızı hazırlayıp boyamaya girişeceğim inşallah.
Bir şeyle karıştırmamız lazım. Bir çekil.
Her zamanki gibi en büyük yardımcım da Miray arkadaşlar. Dibimde boya yapmak için bekliyor teyzeleri.
Anne bak şunu açtım. Şunu ben oynarım. Anne bak şunu bir, biri kayacaklarıma koy.
Aman kızım at poşet, poşetin neresine oynayacağım?
Şaka şaka.
Su bazlı boya olduğu için arkadaşlar biraz su eklemesi yapıyorum. Çünkü çok koyu. Çok koyu olduğu zaman da geri kalkma ihtimali yüksek.
O boya mı?
Hı hı.
Anne süt gibi.
Ve arkadaşlar ayakkabılığı iki günde de olsa boyamayı tamamladım. Bu da son hali. Şimdi ayakkabıları yıkanıp silinip bu şekilde dizilecek. Gayet de güzel oldu boyanmış hali. Buradaki karışıklıktan kurtulmak lazım gerekiyor çünkü. Arkadaşlar e, saat gecenin biri fakat e, yarın şey yapacağız. Yerli malı haftasını kutlayacağız çocukların Zehra'nın sınıfında. Bunun için poğaça hamuru yoğuruyorum. Şimdi de e, malzeme listesini sayayım size. Bir su bardağı süt, bir su bardağı ılık su e, ve maya, bir yemek kaşığı e, şeker, bir tatlı kaşığı tuz arkadaşlar. Bu şekilde yoğurup mayalanması için geceden böyle fırının içine koyacağım ki e, ısısı düşmesin, çabucak e, mayalansın sabaha kadar arkadaşlar. Bir yandan susamı kavuruyorum. Bir yandan da arkadaşlar kuru biber haşlıyorum. Kuru kabakla birlikte karıştırdım. Bir güzel kavurayım çocuklar okuldan gelince yesinler diye. Kış gelince siz de kuruları sever misiniz arkadaşlar? Kabakla biberi karıştırdım çünkü çok güzel oluyor sarımsaklı yoğurtla.
Şeyi de e, susamı da poğaça için kavuruyorum. Kavrulmuş hali gerçekten çok bambaşka arkadaşlar. E, bu poğaçayı da e, pekmezi suyla açıp o şekilde biraz önce pekmezi suya bandırıyorum. Daha sonra da bu e, kavurmuş olduğum susama bandırıyorum arkadaşlar. Elimle serpiştirmiyorum. Okula geldik arkadaşlar. Yerli malı haftası için hepsi mis gibi. Çok güzel oldu günümüz. Bakın arkadaşlar, herkes bir çeşit bir şey yaptı. Ve koştur koştur kendimi eve attım arkadaşlar. Çünkü hacamat danışanı gelecekti. Geldi. Şimdi ona hacamat yapıyoruz. Gördüğünüz gibi pıhtısı kupası arkadaşlar. Hacamat biliyorsunuz çok faydalı arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Ben bir hacameyim. Bunu da buradan söylemiş olayım. Hacamatımızı yaptık. Şifa olsun inşallah danışanımıza. Pıhtısını görüyor musunuz arkadaşlar? Yani elimle aldığım pütür pütür kum gibi taneleri var. Arkadaşlar akşam oldu. Şimdi Miray'la ders çalışıyoruz. Miray'la ders yaparken de kabak çekirdeği soyup yiyorum çünkü e, vitamin çok fazla içinde. Hem yaşlanma karşıtı hem